Duayı ben edeceğim. Tek başıma.
Sağ elinizi buraya koyun. Şimdi ise gelin damadın elini tutsun. Şimdi de evlilik düğümünü atın. Ve şimdi de ateşin etrafında dönebilirsiniz. Ateşin etrafında dönerken yemin edeceksiniz. İlk yemininizi burada etmeniz gerekiyor. Her koşulda yanında olacağım demeniz gerekiyor.
Her koşulda yanında olacağım.
Ben senin yanında olmayacağım. Ve senle hiçbir şey paylaşmayacağım.
Ateşin etrafında dönün.
İkinci yeminde de sana ve kendi aileme saygı duyacağım demeniz gerekiyor.
Sana ve kendi aileme saygı duyacağım.
Bana yaptıkların yüzünden sana hiçbir zaman saygı duymayacağım.
Dönebilirsiniz. Şimdi üçüncü yemin. Yaptığım her şeyde sana bağlı kalacağım.
Yaptığım her şeyde sana bağlı kalacağım.
Ama ben hayatımı sana bağlı olmadan yaşayacağım.
Dönebilirsiniz. Şimdi son yeminler için ateşin etrafında dönün. Başka kadınlara bakmayacağım ve sana sadık kalacağım.
Başka kadınlara bakmayacağım ve sana sadık olacağım.
Seni hiçbir zaman sevmedim ve asla da sevmeyeceğim.
Ateşin etrafında dönün.
Şimdi dua töreni yapacağız. Oturabilirsiniz artık. Buyur. Evlilik kolyesini tak. Şimdi de geline sindur sür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.